Merhaba arkadaşlar.
Vivans'a hoş geldiniz.
Kaç tane tımarhane var?
<laughs> Aslında tıp bu konuda çaresiz mi acaba?
Öyle. Ya. Ne kötü, ne acı. Büyüyen en büyük hastalık bu.
Bir şarkıyla veda ediyoruz.
Sana yine <laughs> ezberlemedim, kusura bakma Reyhan. <laughs> Daha bizim aklımıza geldiği. <laughs> Geçen haftadaki videodan anlayacağınız üzere
Biz delirdik. <laughs>
bayağı da var deli yani.
Sadece biz değil. Ne kadardı dünyada?
Yani çok. <laughs> Şu an herhangi bir sayı veremem.
Şöyle bir düşünün.
Düşünün ki yüzde 330 artmış psikoloğa gidenlerin sayısı.
Üf.
Tabii bunda bilinçlenmenin de etkisi var.
Artık insanlar deli doktoru demiyor, gidiyor.
Ki demek ki ihtiyaç vardı, gidemiyordu, şu an gidiyor.
Daha da gitmeyenler de var.
Ben bazen ne dediğimi anlamıyorum.
Hadi bu cümlenin içinden çıkın. Şimdi bu işin en büyük sorunlarından biri tedavi diyorlar. Yani tamam, çok akıl hastası var. Herkesin psikolojisi bozuk, sinirleri bozuk. <laughs> Ve bir türlü tedavi süreci güzel sonuçlanamıyor dünyada genelde. Gazeteci olup da delirenler de var. Pensilvanyalı Elizabeth. Küçüklüğünden beri gazeteci olmak istiyormuş. İşte yazı göndermiş falan filan bir şeyler. Bir gazetede köşe yazmaya başlamış. Bu konuyu merak etmiş. 10 gün akıl hastası gibi hastaneye yatmış. 10 gün boyunca orada durmuş, şey demiş sonunda. Yani aslında bir tedavi yok. Sürekli uyutuyorlar. Yemek yemenizi, işte normal yaşamanızı falan sağlıyor. Hani normal bir insan gibi.
Ama kadınlara istismar uyguluyorlarmış.
İstismar varmış, evet.
Aç bırakıyorlarmış, kireçli su içiriyorlarmış.
Hatta demiş ki aldığım ilaçlardan dolayı ben de neredeyse kötü oluyordum, psikolojim bozuluyordu <laughs> demiş. Aynen.
Kırıyordum demiş yani.
Kafayı kırıyormuş.
Ankaralı.
Ya bir de mesela hep çelik kapılar, işte çelik kapılarda odalar falan. Beton yerler. Yani düşünsene öyle bir yerde yaşadığını. Gerçekten ben delirebilirdim belki.
Yanında biri huniyi takmış.
<laughs> Hep dizilerde, filmlerde falan olur ya.
<laughs>
Avrupa'ya göre ABD'de oran düşük. Delirme oranı. <laughs>
Neden?
4'te 1'miş ABD'de.
Aslında şey diyorlar ya, refah seviyesiyle orantılı, yoksullukla, işsizlikle.
Bu herhalde biraz göreceli bir şey.
Trump'ın siyaset dili kötü mesela. O da etkiliyormuş.
Evet, yani orada da birçok insan mutsuz. Zaten Amerika çok refah seviyesi yüksek mi? Değil mi? Mesela Norveç'te falan nasıl acaba?
Acaba bunları <laughs> önce çalışıp gelmemiz lazım.
Araştırdınız mı? Norveç'te nasıl? Yorumlara yazın. <laughs>
<laughs> Aman olsun, her şeyi de biz mi araştıralım sizde?
Biz şey istiyoruz zaten, merak uyandıralım.
Aynen.
Sonra siz devamını <laughs> araştırın.
Öyle bir etki yaratmak istiyoruz biz o amaçla.
Öyle bir format. <laughs>
Harvard.
Harvard Tıp Okulu'nda.
Harvard Okulu'nda
Harvard Tıp Okulu'ndan bir profesör ve
ve 28 psikolog bir araştırma yapıyor.
bir rapor yazıyor.
Raporun sonucu şu.
Dünya genelinde tüm ülkeleri baz alarak rahatsızlık
Psikolojik rahatsızlığa yakalanma <laughs> oranı %330 artmış.
ve bunun yine dünya genelinde ekonomik, işte refah seviyesi olarak, yasa düzenlemeleri olarak falan çok büyük etkilerinin olabileceğini söylüyorlar.
Hı hı.
Onlar diyor yine.
Türkiye'de 2009-2013 yılları arasında bir araştırma yapılmış ama bu devlete bağlı kurumlarda.
Yani Sağlık Bakanlığı yapıyor.
Evet. Psikolojik şikayetler yüzünden doktora gidenlerin sayısı 3 milyondan 9 milyona çıkmış.
3 kat artmış.
3 kat, evet, bir artış var. Bir de 2013 o zamanlar. Ay.
Avrupa'da da insanların bu tedavi süreci çok pahalı olduğu için hem bunu karşılamak için çok fazla para harcıyorlar hem de devlet işte parası olmayanlara, Avrupa'da parası olmayanlar da tedavi <laughs> olabiliyor ya. Devlet milyarlarca euro harcıyormuş bunun için.
Ki o insanlar çalışamıyor zaten, orada da bir kayıp var.
İş gücü düşüyor. Yani ekonomiye hem oradan kötü hem buradan kötü.
Dünya geneline baktığımızda araştırmalar bize şunu söylüyor. Psikolojik rahatsızlıklar gitgide büyüyor ve bu dünya için aslında bir tehdit.
Felaket.
Evet.
Yani ileriki dönemde dünyanın başına daha büyük şeyler açabilir.
Çünkü insanların refah seviyesi düşüyor. Hem ekonomik hem sosyolojik olarak birçok eksisi var.
Suç oranları artıyor dolayısıyla.
Evet.
Türkiye'de de durum şu: 6'da 1. Yani Amerika'da 4'te 1'di ya. Türkiye'de de 6'da 1. Şu anda akıl sağlığı için tedavi olanlar.
Dünyadaki en yaygın ruh sağlığı bozukluğu ilk sırada şizofreni, niye elime bakıyorsun?
<laughs> Değil çünkü.
<laughs> Öyle değil miydi?
<laughs> İlk sırada depresyon.
Ha, ilk sırada depresyon.
<laughs>
Sonra şizofreni. Sonra
Bipolar.
obsesif nerede?
O ilk 2-3 sırada yokmuş. Sonra da şey falan da bunların içine giriyormuş. Alzheimer, <laughs> bunama falan. Sonra da onlar geliyor. Dünyadaki ilk tımarhane, bilin bakalım nerede? Türkiye'de. <laughs>
Ya. Nevşehir'de.
Bizans döneminde bir manastırmış, tımarhane olarak kullanılmış.
Şimdi bir uzman psikolog demiş ki bu hastalıkların en büyük nedeni aslında yalnızlık. Neden? Sanayileşmeyle birlikte insanlar yalnızlığa itiliyor. Daha sonra şehirleşmeyle birlikte insanların bu destek grupları azalıyor ya. Yani bu da bir neden diyor.
Genel tabloya baktığımızda toplumun içerisinde çok fazla istismar var.
Evet.
Bu yüzden de akıl sağlığı bozuk olan insan sayısı artıyor. Ya da akıl sağlığı.
Akıl sağlığı bozuk insanların artmasıyla istismar çoğalıyor. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bunu bir çözün. Şimdi arkadaşlar, psikologlar danışanlarıyla konuştuğunda çok çarpıcı şeyler söylemişler onlara.
Ha, danışanlar mı diyorsun hastalığı?
Danışanlar.
Güzel.
Yani ben okuyorum böyle, olmuyor. <laughs> Yani anlamıyorum.
<laughs> Ne mesela?
Mesela ben diyor sanırım diyor ben diyor. <laughs>
Ve ben sanırım.
Diyor ki sanırım diyor dünyanın lavdan oluştuğu zamanla insanların hayali arkadaşlıklar kurduğu zamanın arasındaki evet.
Hayali arkadaşlar kuran insanlara şizofren denmeye başladığı zaman.
Hani bilmiyordum mesela <laughs> dedi. Arkadaşlar okuyum ya. Sanırım ben yerin lav olduğu zamanla hayali arkadaşlar olan insanların şizofren sayıldığı arasındaki geçiş dönemini kaçırdım.
Tamam işte. Tamam.
Artık nereyi nasıl kaçırdı ben anlamadım.
Şizofren sayıldığı zaman ne demek? Şizofreninin teşhis olarak konduğu, keşfedildiği bir zaman var burada.
Evet kondu, evet.
Burada da yerin lav olduğu zaman var yani işte. Bu aradaki zamanı kaçırdım diyor ya. Orada mı yaşamak isterdi?
Orada mı yani o zaman da hayali arkadaşlıklar mı kuruyordu ki insanlar?
Yani insanlar anlamasaydı bunu, hasta sayılmasaydım demek istiyor olabilir.
Üf. 56 yaşındaki bir alkolik.
Heh.
Diyor ki ben kendimi hayalet gibi hissediyorum diyor. Olayların perde arkasında yaşıyorum diyor.
Ha, görüyorum diyor yani. Öyle mi?
Evet. Tüm olayların perde arkasında görünmez bir şekilde dolaşıyorum diyor.
Ama onda şizofreni başlangıcı da var o zaman. Teşhisi koydum yani.
Yani
Çipil.
ne var diyor şu an. Roshenhan ne demiş? Akıl sağlığı yerinde olmak ya da olmamak diye bir şey var mı demiş ve bir deney yapmış.
Yapmış.
Girmiş hapishaneye.
<laughs> Hapishaneye.
Ay <laughs> arkadaşlar videolar birbirine karıştı şu anda.
Girmiş tımarhaneye.
7 ya da 8 kişi bir tımarhaneye giriyorlar.
8.
Sadece söyledikleri tek şey işte pat, donuk ve bir şey daha. Bu üç kelimeyi kafamızda sürekli duyuyoruz. Sürekli tekrarlanıyor diye bir yalan. Sadece bu.
Tek söyleyeceğimiz yalan bu demiş. Davranışlarımız normal olacak demiş bunların dışında demiş. <laughs>
<laughs> Hastaneye kabul edilmişler. Çok uzun bir süre yatmak zorunda kalmışlar hastanede. 2 ay falan herhalde. Doktorlara söylemişler işte akıl sağlığımız yerinde falan. Ay, demişler ki artık gitti bu sesler. Doktorların hiçbiri tamam dememiş, bunları çıkartmamış. Diyor ki oradaki işte önlemlerin ya da tedavilerin hiçbiri akıl sağlığını yerine getirmek için uygun değil. Çünkü zaten yerinde olanı ya da yerinde olmayanı personel ya da doktor ayırt edemiyor.
Ayırt edemiyor. Hatta oradaki hastalar demiş, bakın bunlar araştırmaya gelmiş.
Gazeteci ya da kontrol ediyorlar falan diye hastaların bazıları fark etmiş ama doktorlar fark edememiş.
Evet.
Sonra deney bitiyor, çıkıyorlar, işte açıklıyorlar deneyin sonucunu. Bir hastanede bunlara meydan okuyor. Diyor ki bizim hastanemizde böyle bir yanlışlık olamaz. Sonra adam diyor ki ben sizin hastanenize bir dahaki ay işte başvuru göndereceğim. Hangileri sahte, hangileri yalan, işte gerçek edin diyor.
Bunu tespit edeceğiz diyor.
Hastane açıklama yapıyor, işte 41'i yanlış, 42'si şüpheli diyor 193 vakada.
Sonra gerçek ortaya çıkıyor ki hiç kimseyi göndermemiş.
Yani
Dat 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 dat.
<laughs> çok ilginç bir deney, güzeldi bence. Yani bahsettiğimiz şey geçerli. Tedavi konusunda birazcık bu alanda o tarihte de şu an bu tarihte de
Bir eksiklik var gibi.
bir sıkıntı var gibi görünüyor. Dışarıdan öyle görünüyor en azından.
İşin içine girmedik daha.
<laughs> Yani düşünsene akıl sağlığın yerinde ve anlaşılmıyor. Çok korkunç bir şey aslında.
Geçen haftadan anlayacağınız üzere bizim de gitmemiz yakındır. Bir sonraki videomuzda tımarhanede görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi,
Ve abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.